Evet, merhaba. Yaylacık Mahallesi'nde doğduğumuz, büyüdüğümüz mahallemizde geziyoruz. Bu pazar gününde seçim atmosferine girmiş bulunmaktayız ve seçim dolayısıyla da e, pazar günü bir gezintiye çıktık. İnsanların içine karışıp insanlarla yeri geldiğinde konuşmak, onların fikirlerini almak ve mahallemizi gezmek, e, geçmişe dönüp de bir böyle yad etmek, geçmişteki o yaşadığımız yerleri falan görmek, işte okulumuz, okuduğumuz yerler, top oynadığımız yerler, arkadaşlarımızla gezdiğimiz yerler, hepsini e, bir görelim, e, zamanımızı geriye doğru atıp geriden bu zamana bir irdeleyelim diye düşündük. Evet, yirmi beş yirmi altı senedir Atatürk Bulvarı'nda dükkanımız, berber dükkanımızın olduğu yerin alt caddeden, İşler Pastanesi'nin önünden yukarı doğru çıktığımızda Mehmet Yücelli İlköğretim Okulu yıllardır olan bir okul, sonradan e, yenisi yapıldı, yenilendi. E, buradan da kendi okuduğumuz Öğretmen Muhittin Ardahan İlkokulu, ilk ismi Yaylacık İlkokul, Sarı Okul diye anılan bir okul. Oraya doğru gideceğiz şu an. Evet, Yaylacık Mahallesi'nde okuduğumuz ilkokul, Yaylacık İlkokulu eski ismiyle, sonraki ismiyle Öğretmen Muhittin Ardahan İlkokulu'na doğru gidiyoruz. Sonrasında okuduğumuz Ticaret Lisesi'nin bölümünün ortaokul olduğu bir zamanlar, yani ortaokulun da olduğu bir zamanlarda ortaokulu okuduğumuz yer Ticaret Lisesi'nin orta bölümü. İşte e, karşıda Ticaret Lisesi'nin orta bölümü burasıydı, burada okumuştuk biz. Ve şurada küçük bir bakkal vardı. Biz küçükken buraya gelirdik, alışveriş yapardık. İşte küçüklüğümüz, büyüklüğümüz, her şeyimiz bu mahallede, kendi mahallemizde, yani öz evladı olduğumuz bu mahallede geçti. E, dolayısıyla biz de kendi mahallemizde neden e, eksiklikler varsa onları gidermeyelim, artıya dönüştürmeyelim zihniyetiyle e, muhtar adayı olduk. Allah nasip ederse insanlarla e, herhangi dertlerinde dertlenip o dertlerini halledebilmek, onlara faydalı olabilmek. Mesela şöyle bir problem var, sokak hayvanları aç kalıyorlar. Ondan sonra e, bunlar e, mesela e, ortalıkta geziyorlar. Dolayısıyla bunlara yuva edindirme. Mesela bu Eskişehir'de falan var. Profesyonel mantıkla bunlara yuva edindirebiliriz. E, bunlara yuva sahibi yapabiliriz. Daha iyi olur. Hem insanlar korkmazlar hem de yuvaları olur, e, aç kalmazlar. Kediler, köpekler vesaire hayvanlar. Geldik Ticaret Lisesi. Burası ortaokul bölümü vardı bizim zamanımızda. Biz küçükken ortaokul okuduğumuz zamanlar ve biz burada okuduk. Çocukluğumuz, her şeyimiz, anılarımız hepsi burada geçti. Evet, şimdi tam anlamıyla çocukluğumuza döndük. Okuduğumuz okula döndük. Yalnız e, şimdi şöyle bir şey var. Burası önceden tek okuldu. Sarı renkte bir okuldu. Ve adı da zaten Sarı Okul diye anılıyordu. Yaylacık İlkokulu. E, sonrasında yenisi yapıldı ve ikiye ayrıldı. Bizim en son dönemlerimizde Öğretmen Muhittin Ardahan İlkokulu olarak adlandırıldı ve sonrasında bu şekilde devam etti. Bizim çocukluğumuzun, Yani hayatımızın en önemli evrelerinin olduğu yerler buralar gördüğünüz gibi. Evet, tam şu karşımızdaki bulunan apartmanların olduğu yerler bizim top oynadığımız futbol sahalarıydı. Sonrasında işte görüyorsunuz sahalar kayboldu ve yerlerine apartmanlar dikildi. Önceden biz buralarda oynuyorduk. Çocukluğumuzda burada okurken, e, bu okulda okurken çocukluğumuzda oralarda oynuyorduk. Ama gerçekten çok güzel zamanlardı, çok tatlı zamanlardı. Ee, bizim Yaylacık Mahallesi işte her şeyimiz. Yaylacık Mahallesi, bakın şu an bile, şu an bile gerçekten çok müthiş derecede duygulandım. Yani çocukluğumuzun, her şeyimizin, arkadaşlarımızın, bir arada yaşadığımız o arkadaşlarımızın hepsinin olduğu, büyüdüğümüz, beraber yani o anıları yaşadığımız yerler burası. Mahalle bizim mahallemiz. Doğduk, büyüdük. İşte Yaylacık Mahallesi. E, elbette ki biz kendi mahallemizin daha düzgün, daha iyi, daha her şeye layık şekilde ne yapılması gerekiyorsa her şeyiyle, yani elimizden ne geliyorsa, e, sonuna kadar ne yapmak gerekiyorsa e, yapalım mantığıyla. E, dolayısıyla bu işe e, giriştik. Haydi bismillah. Dükkanımızı açıyoruz. Evet, işte ben Yaylacık Mahallesi Muhtar Adayı Davut Karabay. İlkokul e, okuduğum yeri, ortaokulu okuduğum yeri hepsini gezdik, mahallemizi dolaştık ve şimdi dükkanımızdayız. Atatürk Bulvarı'nda yirmi beş yirmi altı yıldır doksan altı tarihinden bu zamana çalıştırmakta olduğumuz dükkanımızdayız şu an. E, Yaylacık Mahallesi'nden muhtar adaylığımızı e, Allah nasip ederse e, ciddi manada e, insanlara anlatarak e, muhtarlıkta biz de varız dedik. E, kendim Yaylacık Mahallesi'nde ilkokulu işte göstermiş olduğum, e, öncesi Yaylacık İlkokulu, Sarıokul diye e, söylenilen, daha sonrasında öğretmen Muhittin Ardahan İlkokulu olarak adlandırılan okulda ilkokulu okuduk. Ortaokulu hemen yanı başındaki önce yine göstermiş olduğumuz Ticaret Lisesi'nin o zaman ortaokul bölümü vardı. E, ortaokul bölümünde okuduk. Sonrasında liseyi Kırıkkale Lisesi'nde okuduk. Liseyi bitirdikten sonra üniversite hayatımıza başladık. Maliye bölümü ve sosyoloji bölümünü okuduk. iki bin sekiz ile iki bin on yedi tarihler arasında Milli Eğitim Bakanlığı'nın çeşitli okullarında ilkokul, ortaokul ve lise bölümlerinde yabancı dil derslerine girdim. Sonrasında iki bin on yedi tarihinden sonra ise futbolla, önceden oynadığım Kırıkkale Spor'da, yıllarca top oynadım Kırıkkale Spor'da. Sonrasında işte futbola geri dönüş yaptık. iki bin on yedi tarihi ve sonrasında bu zamana kadar hali hazırda futbolla uğraşıyoruz. Futbol takımı çalıştırıyoruz. Hafta sonlarında çocuklarla antrenmanlara gidiyoruz. Günlerimizi o şekilde değerlendiriyoruz. Şimdi yine hayatımız burada caddede berberlik yaparak ekmeğimizin peşinde devam ettiriyoruz. Mahallemizi çok sevdiğimiz için ve büyüdüğümüz, hayatımızın Her noktasında yani gezdiğimiz, dolaştığımız, yani her şeyiyle, her şeyimizle bütünleştiğimiz bu mahallemizde muhtar adayı olmak, insanlara bu manada daha yakın olabilmek, insanların yani onlarla haşır neşir olup onların sıkıntılarını, dertlerini yani böyle belediyeyle, valilikle, il özel idareyle gibi kurumlarla, diğer kurumlarla e, alakadar olup e, yani insanlara bu manada faydalı olmak, bu manada yardımcı olmak. Şimdi görüyorsunuz caddede bu bizim dükkanımız. Yani doksan altıdan beri çalıştırmakta bulduğu, olduğumuz, e, burada yaşadığımız yeri burası biliyorsunuz işte. E, dediğim gibi Yaylacık Mahallesi'nin her noktasında, her köşesinde yani biz de varız diye kendimize göstermeye çalışıyoruz. Mahallemizin mahallemiz. Biz bu mahallenin çocuğuyuz. Buralarda doğduk, büyüdük. Beni dinlediğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Kendinize iyi bakın. Oylarınızı bekliyorum. Teveccühlerinizi bekliyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Ben Davut Karabay, Yaylacık Mahallesi Muhtar Adayı.